Değerli dostlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet arkadaşlar, bu aralar biliyorsunuz yani geçen hafta derneğimizde bir taziye vardı. Bir cenaze vesilesiyle derneğimizde bir taziye düzenlendi. Bazı arkadaşlar son günlerde Türkiye'de oluşan gelişmeleri böyle bana sordular. Hani biz dernek başkanı olduğumuz neticesiyle sordular. Hani biz daha çok takip ediyoruz gibisinden. Gerçekten biz neyi takip edeceğimizi artık biz de bilmiyoruz. Yani tabii ki her şeyi takip etmeye çalışıyoruz. Ama gündemdeki her şeyi takip etmek zorunda da değiliz. Biz bir sosyal yardımlaşma derneğiyiz. Biz sadece ülkemizin iyi bir yere varmasını, halkımızın gerçekten kimseye muhtaç olmamasını, herkesin birbirine yardımcı olması için çabaladığımız bir şeyimiz var, bir ideolojimiz var. Bunun içinde herhangi bir siyasi bir düşüncemiz yok. Bir düşünce peşinde değiliz. Yani bir siyasi oluşum değiliz. Fakat arkadaşlar yani ne kadar da içinde değiliz dersek de herkesin bir fikri var mutlaka. Ama tabii ki halkımızın da bizim üyelerimizin de bize gelen insanların da bir taziye olduğunda belki 1000 insan bize gelip taziyede bir Fatihasını okuyup gidiyor ama bunların içinde bir sürü insan mutlaka merak edip gelip bize soruyor. Yani biz de tabii ki yani daha fazla bilgiye sahip olmadığımız halde belki bize soruyor. Ya işte bu son günlerde oluşan bu Sedat Peker, Süleyman Soylu, ondan sonra devletle ne ilgisi var, ne alakası var, bunlar ne yapmaya çalışıyor diyen insanlar var. Bu konu hakkında benden bilgi istiyorlar, bana danışıyorlar ama ben de her zaman söylüyorum arkadaşlar, bu konu bir hukuki bir konudur. Bizimle alakası olmayan bir konudur. Böyle bir şey varsa ya iddiacı taraf söylemesi lazım ya da iddia edilen taraf bir cevap vermesi gerektiğini her zaman söylemişimdir. Her zaman söylüyorumdur. Ve bunlar da bizi ilgilendirmeyen konulardır dediğim de olmuştur. Her zaman da söylerim. Fakat arkadaşlar gerçekten yani şu anda günde bir videosunu 10 milyon insanın izlediği bir insanın Devletimiz, hükümetimiz hakkında böyle bir şey söylediğini ve devlet ve hükümet tarafından böyle bir şey hala cevaplanmadığını görünce de gerçekten de şaşırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti küçük bir devlet değil gerçekten, buradan Güneydoğu'ya kadar bütün, yani nasıl söyleyeyim, 7 bölgeden, 7 eyaletten, 7 kıtadan oluşan bir devletin hala bir cevap vermemesini anlamış değiliz. Milletimizin, halkımızın bir merakı var. Bu merakın giderilmesi gerektiğini düşünüyorum. İkincisi de arkadaşlar, biz bu tür şeylere her zaman biliyorsunuz ben milletime söylediğim ve vatandaşlarıma, üyelerime söylediğim tek kelime. Biz her kesimden insana yakınız. Biz herkes bizdendir, biz herkesteniz. Farkımız yoktur. Önemli olan ülkemizin düzene girmesi, birlik beraberliğinin oluşması, herkesin istediği ve dilediği her şeyin olmasıdır. Bu konuda ben her zaman söylüyorum. Biz insanız. Bizim gibi olanlar da insandır. Hepimiz insanız, hepimiz biriz, hepimiz Adem'le Havva'dan gelmişiz diye hep vurgularım. Ama tabii ki düşünce konusunda herkesin kendi düşüncesi vardır. Düşünceleri farklıdır. Biliyorsunuz bu zamanda kardeşin kardeşe bile yani nasıl söyleyeyim, şey yoktur yani, ihtiyacı yok mudur diyeyim, ne diyeyim, yani düşüncesine ihtiyacı yoktur diyebilirim. Herkesin kendi bir düşüncesi var. Kardeş kardeşin düşüncesini bile benimsemeyebiliyor. Onun için de arkadaşlar yani herkes mutlaka bu konuda merak ediyor. Yani daha doğrusu bunu hükümet ve bu konularda video yapıp da devletin içerisinde daha önce yer aldım ve daha doğrusu yardımcı oldum diyen şahsın da bu konuda bir bilgi, daha doğrusu bir net bilgi söylemelerini tavsiye ederiz. Çünkü ülkemizin bu tür şeylerle kaybedecek zamanı olmadığını düşünüyorum gerçekten. Ben bir esnaf olarak aynı zamanda bir Sosyal Yardımlaşma Derneği yani STK kuruluşu başkanı olarak da biz de merak ediyoruz. Hatta STK'lar başkanları olarak da geçen hafta biz bir araya geldik. Yine bu konu ortaya geldi ve konuştuk. Herkes kendi fikrini söyledi tabii ki ama önemli olan arkadaşlar Ülkemizin bir an önce bu sıkıntılardan kurtulması, demokratik bir yapının oluşması, herkesin birbirine saygı duyması, kim neyse artık ortaya çıkması. Bence mesele bu. Evet. Onun için de hem hükümetimizde vatandaşlarımızın bize verdiği sorularla, bize yönettiği sorularla onlara da iletmek istiyoruz. Bu zatın da yurt dışında olup da üstü kapalı şeylerin söylediği bazı şeyler var mutlaka. Hepsi üstü kapalı daha doğrusu bana göre ama kendisinin de bildiği bir şey varsa onun da dile getirilmesi ve bu konuda daha sonra sorunun savcıların üstüne düştüğünü görmekteyiz. Öyle hissediyoruz. Öyle de olacaktır mutlaka. Savcı ve hakimlerin bundan sonra da üzerine çok iş düşecektir mutlaka. Ama bu ülke arkadaşlar mutlaka her şeyin üstesinden gelecektir. Ve hepimizin birliği, beraberliği devam edecektir. Çürük ve sağlamı birbirinden ayırabilecek güçtedir. Ben öyle tahmin ediyorum. İnşallah kısa zamanda da her şeyi öğreneceğiz, anlayacağız. Maalesef dediğim gibi bir aydır böyle bir sorunla uğraşıyoruz. Bu sorunun herkes tarafından dile getirildiğini görüyoruz. Ailelerin içerisine kadar, en küçük çocuğuna kadar siyasetin bulaştığını görüyoruz ve çocukların siyasetle uğraşmaması gerektiğini de biliyoruz. Ben öyle o düşüncedeyim. Çünkü daha okuyacak bir sürü sınıfı var, okulu var, oynayacak oyunları var. Yaşları küçük ama maalesef bu yaşta bile siyaset konuşuyorlarsa biraz benim daha doğrusu hiç düşündüğüm bir şey değil. Ben bile siyaseti ha bu yaşta bile düşünmek istemiyorum, yaşamak istemiyorum. Biz sadece insan olarak yaşayıp yaşayabildiğimiz kadar ömrümüzü tamamlamak istiyoruz. Yani işin doğrusu bu yani. Her şey siyaset değil arkadaşlar ama maalesef ülkeleri yöneten de siyasettir. Bunun için de her taraftan üzerine düşen herkesten bir cevap bekliyoruz. Halkımız bekliyor doğrusu. Ben de bir halkın temsilcisi olarak bunu dile getirmek zorunda kaldım. Herkese saygılar, sevgiler arkadaşlar. Hayırlı günler.